Dostlar, yüksek müsaadenizle asla satılmayacak bir tane Rogero Imperial Chestplate basacağım Enhanced. Adolf Eyfam. Ben bunu yapıştırıyorum. Chat'te misin? GB vermedin bildiğim kadarıyla. Kendime basamadım, sana bir 9 basayım ya. Arkadaşlar bu arada çıldırabilirsiniz. Dostum yapıyorsun bu sporu. Ama sikerim, nereye yapıyorsun bu sporu? Yeter bak. Nereye yapıyorsun bu sporu ya? Nereye yapıyorsun bu sporu? Valla kıracağım şimdi ekranı ha. Yapıyorsun bu sporu diyor ya. Bu nasıl bir item oldu bilmiyorum ki. Bu nasıl bir item oldu ben de anlamadım. Adam satamıyorum diye bana verdi, 9 oldu. Bilmiyorum kanka, 155 defi var. 23 dex'i var. Bu şey gerçi 9'lar 23 dex veriyor değil mi? STR 9. Mustafa alacaktı geçen, sonra durdu. <laughs> Basacaksan hepsi var, onun salla 9'a geçecek. Son bir GB verebilir. Bu arada güzel item. Göğüslük bana mı kanka, adam Eren'in benim değil ki. Şimdi hadi bakalım chat. Nasıl bir şey olacak ben de bilmiyorum. Bir adet art sword'umuz var. Şöyle bir çantamız var. Fakir çantası. Bir tek fakir çantası chat. Buradan bir tane Radiant 8 istiyorum. Bak Asas'ın geçine sevindim. Asas'ın geçine sevindim ancak Asas'ın geçine sevindim ancak bize Warrior lazım. Fakir çantası arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Erenim olmadı bu arada. Şansını sikeyim. 30 tane abonelik atsan da bunu söylemeden geçemeyeceğim. Yani. Evet dostlar, bir GB lazım. Alo. Bir GB'ye ihtiyacım var.
Arkadaşlar. Motor aldın mı? Ulan benden ne şarkıcı olur ha. Ananı sikeyim şarkıcısı. Davul çalmayı da biliyorum biliyor musun? Ver bir 9 8. Ver bir 8. 31 62 69 8 sokuş anasını siktim. Bir chat yazabilir mi abi? Chatten bir alayım. Chatten bir 8 alayım. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hadi abi, hadi abi. Fakir upgrade ama olsun. Abi bu adamın her bastığı geçiyor ya. Değil mi chat? Bu adamın her bastığı geçiyor bu adamın her bastığı. Ha chat? Ne dedin o şey? O zaman hemen bir 9 verdi chat. Alo. 8, 9, 8 ne 8 bir şey ver işte. Chat'e yaz yaz da ne yazıyorsan yaz amına koyayım. Yandı yazma sikerim. Yandı yazma sikerim. E o zaman. E o zaman yakala chat. Ver. Yes be yandı. Ya çakal sen 12 yaşındasın. Alo. Arkadaşlar küstek söyleyin anlatın. Ben sizin gönlünüzü alırım. Söyleyin yani. Adam yandı yazmak yasak zaten de. Neyse ben sizin gönlünüzü alana kadar şunu 9 yapayım mı chat? Hadi o zaman belki 9 yani geçti falan yazarsınız. Ne dediniz o işe? Ben bunu 9 yapayım. Siz de madem yalan söylemiyorsunuz gerçeği söyleyin bari. O sırada sigara yakayım. Madem yalan söylemiyoruz biz size doğruyu söyletiriz. Allah Allah. Ne oldu yazmıyordunuz götler? Yazmıyordunuz. Ne oldu?
Nerede istemediğim item var o geçiyor. Şimdi ben bunu denemezsem olmaz. Bir de chat özür diliyorum. Bir de tekten bir 30M yakmak istiyorum. Şöyle bir de şey yapayım size hadi. Bir saniye. Bir dakika. Chat özür diliyorum. Şunu şöyle birinciyi bastım. Olmadı. Sildim. İkinciyi bastım. Yandı. Çok iyi. Evet. Bu kadar basit işte. Götü yiyen gelsin bir de 3 tane de rün bassın. Götünü diyorsa bassın. Bu kadar basit. Ben gidiyorum bir GB çekmeye. Wrestling rota keşfi. <laughs> Ne diyorsun ya?
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.